Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Galatasaray yönetimi, son haftalarda yaşadığı sakatlıklarla mücadele eden İsmail Jakobs'a özel bir destek sağlamak için devreye girdi. Senegalli oyuncu, hem fiziksel sağlığı hem de kişisel yaşamıyla ilgili kulüp tarafından özel bir uyarı aldı. Son dönemdeki sakatlık krizinin teknik ekip üzerindeki baskısı giderek artarken, Jakobs'un saha dışındaki davranışları da dikkat çekiyor. Yaz transfer döneminde sağlık durumu nedeniyle riskli raporu alan Jakobs, özel hayatındaki hareketleri ve gece hayatıyla ilgili haberlerle de gündeme gelmişti. Bu durum, takım içinde zaman zaman rahatsızlık yaratırken, yönetim oyuncuya hem sahadaki performansını hem de yaşam tarzını dengede tutması için gerekli uyarıları yaptı. 26 yaşındaki sol bek, 2027 yılına kadar devam edecek sözleşmesi boyunca Galatasaray formasıyla toplam 40 maça çıkarken, sakatlıklar nedeniyle toplam 133 gün sahalardan uzak kaldı ve 31 maçta görev yapamadı. Bu durum, takımın hem ligde hem de Avrupa'daki hedefleri açısından büyük bir sorun oluşturuyor. Jakobs'un sakatlıkları, hem teknik ekibin planlarını aksatıyor, hem de Galatasaray taraftarlarının beklentilerini karşılamayı zorlaştırıyor. Oyuncunun istikrarsız performansı, medyada ve sosyal medyada geniş yankı bulurken, özellikle kritik maçlar öncesinde yaşanan belirsizlikler kulüp içinde de tansiyonu yükseltiyor. Jakobs, Şampiyonlar Ligi'nde Union Saint-Gilloise karşılaşmasında sakatlanmış ve bu nedenle Fenerbahçe derbisinde forma giyememişti. Bu hafta Samsunspor karşısında da sahada olması beklenmiyor. Teknik ekip ve sağlık ekibi, oyuncuyu kritik Monaco maçına hazırlamak için yoğun bir çalışma yürütüyor. Oyuncunun tam anlamıyla iyileşmesi ve sahaya güvenle dönmesi, Galatasaray'ın hem ligde hem de Avrupa'daki planları açısından büyük önem taşıyor. Yönetim, bu süreçte Jakobs'a hem fiziksel hem de psikolojik destek sağlayarak, oyuncunun performansını en üst düzeye çıkarmayı hedefliyor. Kulüp içindeki kaynaklardan edinilen bilgilere göre, Jakobs'a yapılan uyarıların temel nedeni yalnızca saha performansı değil, aynı zamanda oyuncunun genel sağlık durumu ve yaşam tarzı. Yönetim, oyuncunun gece hayatı ve özel hayatındaki düzensizliklerin saha performansını olumsuz etkileyebileceği konusunda uyarıda bulundu. Bu yaklaşım, Galatasaray'ın oyuncularının sadece saha içindeki performansını değil, genel yaşam kalitesini de önemseyen bir politika izlediğini gösteriyor. Özellikle genç oyuncuların disiplin ve sorumluluk bilincini artırmak için alınan önlemler, kulübün uzun vadeli stratejisinin bir parçası olarak değerlendiriliyor.
Taraftarlar ve spor kamuoyu, Jakobs'un durumu hakkında yoğun bir şekilde yorum yaparken, sosyal medyada konu geniş yankı uyandırdı. Bazı taraftarlar oyuncuya destek verirken, bazıları ise kulübün uyarısının geç kalmış olduğunu savunuyor. Teknik ekip, sağlık ekibi ve yönetimin birlikte yürüttüğü bu süreç, Galatasaray'ın hem saha içindeki rekabet gücünü hem de oyuncu sağlığını koruma kararlılığını ortaya koyuyor. Jakobs'un Monaco maçı öncesi form durumu ve sağlık durumu, kulüp için kritik bir sınav niteliği taşıyor. Bu nedenle hem taraftarlar hem de futbol otoriteleri, Senegalli oyuncunun performansını yakından takip ediyor. Galatasaray camiasında son günlerde heyecan yaratan bir söylenti dolaşıyor, sarı kırmızılı takımın önümüzdeki FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılabileceği konuşuluyor. Sosyal medyada yayılan kısa bir video ve bazı kaynaklardan gelen sızıntılar, taraftarların hayal gücünü harekete geçirdi. Galatasaray'ın uluslararası arenada yeniden boy göstermesi, uzun süredir beklenen bir gelişme olarak yorumlanıyor. Bu iddialar, sadece Türkiye'de değil, Avrupa futbol kamuoyunda da büyük merak uyandırıyor, özellikle takımın son dönem performansı ve genç oyuncularının yükselen formu, kulübün böyle bir fırsatı değerlendirebileceği spekülasyonlarını güçlendiriyor. Taraftarlar sosyal medyada hem heyecanlarını hem de endişelerini paylaşırken, kulüp içindeki sessizlik de merakı artırıyor ve bir sonraki hamlenin ne olacağı konusunda büyük bir beklenti yaratıyor. Galatasaray yönetimi ve teknik ekip ise söylentilere doğrudan bir yanıt vermese de, kulüp çevrelerinden edinilen bilgiler, olası bir FIFA Kulüpler Dünya Kupası katılımı için şimdiden planlamaların başladığını gösteriyor. Avrupa performansı ve ligdeki konum, bu hayalin gerçeğe dönüşmesi açısından kritik bir rol oynuyor. Taraftarlar, her maçta takımlarının performansını dikkatle izlerken, sosyal medyada yapılan paylaşımlar ve dedikodular, camiada heyecanı ve tartışmayı büyütüyor. Bu söylenti, sadece bir iddia olmasına rağmen, sarı kırmızılılar için büyük bir motivasyon kaynağı haline gelmiş durumda ve futbol severleri ekran başına kilitleyecek merak unsurunu da beraberinde getiriyor. Galatasaray'ın dünya sahnesinde yeniden ne kadar iddialı olabileceği ise büyük bir soru işareti olarak ortada duruyor. Söylentiler, Galatasaray taraftarları arasında büyük bir beklenti ve heyecan yaratmaya devam ediyor. Eğer Sarı Kırmızılılar gerçekten FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda yer alırsa, bu hem takım hem de Türk futbolu için tarihi bir adım olacak. Taraftarlar, sosyal medyada paylaşılan video ve haberler üzerinden yorumlarını paylaşırken, her bir maçın ve oyuncu performansının bu büyük fırsatı nasıl etkileyebileceğini tartışıyor. Özellikle genç yeteneklerin yükselen formu ve takımın Avrupa'daki rekabetçi duruşu, bu hayalin gerçekleşebileceği yönündeki umutları güçlendiriyor. Her geçen gün bu söylenti, Galatasaray camiasında bir efsane başlangıcın habercisi gibi konuşuluyor ve merak giderek büyüyor. Kulüp yönetimi ve teknik ekip, söylentiler karşısında resmi bir açıklama yapmasa da, içeriden gelen bilgiler, olası katılım için hazırlıkların şimdiden başladığını gösteriyor.
Takımın ligdeki konumu, Avrupa performansı ve oyuncuların kondisyon durumu, bu büyük fırsatın kaderini belirleyecek en kritik unsurlar olarak öne çıkıyor. Taraftarlar, her an yaşanabilecek gelişmeleri heyecanla beklerken, sosyal medyada oluşturulan tartışmalar ve iddialar, beklentiyi daha da artırıyor. Galatasaray'ın dünya sahnesinde yeniden iddialı bir rol üstlenip üstlenemeyeceği sorusu, hem kulüp içi hem de futbol severler arasında günün en çok konuşulan konularından biri haline gelmiş durumda. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Galatasaray taraftarlarına soruyoruz, sizce Sarı Kırmızılılar gerçekten FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda boy gösterebilir mi? Bu söylentiler gerçek olsa, takımın dünya sahnesinde yeniden izleyenleri büyüleyeceğine inanıyor musunuz? Taraftar olarak siz, Galatasaray'ın bu büyük fırsatı değerlendirecek kapasiteye sahip olduğunu düşünüyor musunuz, yoksa sadece bir hayalden mi ibaret? Her maç ve her performans artık sadece lig için değil, olası bu büyük turnuva için de bir test niteliğinde. Peki sizce Galatasaray hazır mı? Sizlerin görüşleri, kulüp ve camia için çok önemli. Yönetim ve teknik ekip, bu söylentilerin gerçekleşme ihtimalini değerlendirmeye çalışırken, taraftarların yorumları ve motivasyonu büyük fark yaratabilir. Sizce Galatasaray, dünya sahnesinde tekrar iddialı bir rol üstlenebilir mi, yoksa bu fırsat kaçacak mı? Düşüncelerinizi ve tahminlerinizi paylaşarak hem takımın hem de diğer taraftarların beklentilerini şekillendirebilirsiniz. Gelin, bu heyecan verici soruya birlikte ışık tutalım. Galatasaray, gerçekten FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nda yer alabilecek mi? Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için beğen. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.